Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Kanalımızda bir seri var biliyorsunuz Wednesday adında. Bu Wednesday videosunun gerçek hayatta lanetli versiyonunun bulunduğu ve birbirleriyle karşılaştığı videoyu izleyeceğiz. Bu video çok kısa süre içerisinde milyonlara ulaşmış. Gerçekten inanılmaz değişik bir video. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şu anda bir de dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan Hop oh, video. Evet videomuz şu an başladı. Gördüğünüz gibi Wednesday'in biri burada. Diğeri nerede acaba? O da oyun parkında yakalanacak. Şu an evden çıkacaklar beraber. Wednesday ile birlikte konuşuyor, <gülüyor> konuşuyor <gülüyor> ne yapacaklar? <laughs> Evden çıktılar. Ee, drone kamerası var. Aynı zamanda izleyebileceği bir adaptörü var. Büyük ihtimal telefonla izliyorlar diye Şimdi o lanetlerin olduğu yere doğru yola çıkıyorlar beraber. Çok garip bir video. Gerçekten inanılmaz garip ya. Evet şu anda sanırım bekledikleri yere geldiler. Drone kamerasını açtılar. Her yer kar. A bak oyun parkı şurası. Bak orada sallanan bir var gördünüz mü? Evet. Bak bildiğimiz Wednesday burada oyun parkında sallanan Biyoğun bir Wednesday daha var. O da lanetli olanı. Anladınız mı olayı? Bakın şimdi çok garip şeyler hı var. Hı Aha. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bu biri burada biri orada ikisi de birbiriyle aynı. Hı. Ama bu lanetli olan gözleri falan, hı falan hı oh my god. god, yeah. Can you see them? Yeah, look how like there's all like blackness around her her eyes. What is that? Of çok garip. birazdan bence benzeyen bir hareketi vardır biliyor now? musun? Perfect. Şöyle yapıyordu. Bunu yapabilir. Ne I yapacak doldur. çok merak ediyorum It's bu arada. I do it to have fun, but she does it just to wreak havoc sanırım şaşırıyor şu an. Benim aynımın burada ne işi var? Abla bu arada alnında sivilce çıkmış ve onu kapatıcıyla kapatmışsın anlamadım sanma. Gördüm onu. Evet bu yine. Abi buz gibi havada sen niye böyle Yine oh de üşümüyor mu hiç? Ne oluyor? Kamerayı gördü <laughs> mü? Bak biri burada biri orada bak görüyor musunuz? She definitely looks evil guys. If I were kameramızı küçültün. Merak ediyorum şu anda olacak. Ha bak burada sallanıyor. Dönüyor pardon. Sallanıyor derken yanlış oldu. <laughs> Kamerayı ne zaman fark edecek acaba? Bazen fark ediyor ama fark etmemezlikten geliyor. Ona göre bir hamle hazırlığı yapıyor. Ha Aha. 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 Let's be real, I am the favorite. What? Ne oldu? Kaydırağa geçiyor. Gizemli bir şekilde de etrafına bakıyor Bak. gördü gördü. Görmemezlikten geldi bak. Gördü görmemezlikten geldi. şey yapacak mı diye bekliyorum şu anda. Birazdan yapacak gibi geliyor bana. Bura ne lan? Bu neymiş böyle bir alet mi varmış oyun parklarında ben daha önce görmedim. Burada görüyorum ilk defa going now? Look at her, and she looks so miserable. Oh my god. my twin evil sister. Okay, so at one point she was like good like you? Yes, at one point everything was fine. We were even the best of sisters and the best of friends. Bak dans etmeye başladı. Filmde dans ediyor <laughs> ya böyle. Aynı dansı yapmaya devam ediyor burada. Yeah, she kind of Kafayı yemiş bu ya. Bu şizofrene bağlamış bence benzeri. Bana öyle geliyor. Ne <laughs> oldu? <laughs> <laughs> Oğlum bu niye hala kamerayı fark etmedi ya? <laughs> Dur garip garip hareketler yapıyor şu an. Kamerayı <laughs> ağzına kadar yaklaştırırsanız sanırım Nijak ve saldırıya geçecek diye düşünüyorum. <laughs> ne yazıyor ya? Evil Evin yazıyor gördünüz <laughs> mü arkadaşlar Evil İngilizce'de lanetli öyle bir anlama geliyor Öyle bir şey yazdı niye öyle bir <laughs> şey yazdı anlamadım <laughs> Kendisi lanetli ya ve da farkında sanırım öyle düşünüyorum ben. Şu an Kamerayı yaklaştıracaklar büyük ihtimalle. Aha. Ne oluyor buna? Ha gördü. Gördü gördük. gördü gördü gördü. Gördü dur. She's on the drone. Yana back up. Back up. Oh my god. Look, look at her eyes. Korkunç olmuş bu. biri burada biri vahe burada bunun bu vahe nasıl everything. oluyor? Oh Yana back it up back it up back it up. Allah sakin ol. Yediniz zarar vermek değil sakin. Yo she's walking right at the drone. Okay Yana do not let her grab the drone. Whatever you do. I suggest you bring it higher. Whoa she looks super angry right now. Yakalayacak o kafaya koydu onu dur. Wow guys she looks so mad. that makeup. Yeah she's like trying to grab. Tamam uzaklaştı güzel. Ha. Yaklaşma oğlum. Yaklaşma <laughs> lan. <yatlaşma, gülüyor>

Oh. Oh. oh! She just took the drone down. Yana, that is not good. Okay, we gotta get What get out of here. Yana, we're not too far from the park. No, no. Park ileride <laughs> büyük ihtimalle bunların <laughs> yanına gelecek. Yüzde yüz. Burada ufak bir açıklama yapıyor. Doğan kamerasının <laughs> bozulduğuyla <laughs> alakalı. Aha geliyor. Ana biri burada. <laughs> biri burada. <laughs> Nasıl oluyor bu? Yo, Vallaha geliyor. Yo, she's coming directly to the car Wednesday. What do we do? Should we get out of here? Oh my god, maybe Wednesday had a vision that we were fly the drone and bir tane daha var ve bunların yanında. <laughs> bir lanet <gibi gülüyor> diğeri Aha geldi vallahi. Hello. Oh my god. Yo, <laughs> she's knocking on the Should I open it? Yo, we get out get out of here. Drive, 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 drive. I get the wrong car. Yeah, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going, I'm going. Gaz bence de. Gaz da basarsanız kurtulursunuz diye O peşinizden koşacaksın. Bulursunuz o. Bas geliyor. She's following us right <laughs> now. Somebody's going. Look, you can see her right there. No, she's coming directly at us. Talk about an annoying little sister. <laughs> oh. You <laughs> think she knows where we live? She's definitely gonna follow the GPS because she has the drone. And we have this. GPS falan filan diyor da anlamadım ne demek, ne demek istediğini orada. Abla ne demek istiyor? Bunlar eve gidiyor şu an sanırım. Kurtulmak için eve giriyorlar aynı. Ha, evlerine geldiler. Tamam kurtuldular gibi geliyor bana. Ama bilmiyorum eve de girebilir birazdan bu. Bu kadın lanetli çünkü her şeyi yapabilir. Bu hala saçma sapan bir şeyler konuşuyor ama büyük ihtimalle lanetli olan buraya geldi. Aha gel vallaha geldi. Nereden buldum da geldim nasıl takip ettim? Aha. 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 Aha, Aha. Aha gördü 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 geçmiş olsun. Nereye kaçacağınız ki? Buraya kadar gelip sizi bulan evin içinde de bulur diye düşünüyorum ben. Aa girdi. Kapı kilitli değil mi lan? Nasıl girdi bu? Hello. Hello. Tam merhaba diyor güzelce ya. Bence konuşabilirsiniz. Konuşarak çözülebilir bu olay. Abo. Abo. Abi bir sık bir sıçtınız gibi geldi bana daha dairlisi. Trolla beni neden izliyorsunuz falan diyor kız. Sem ediyor normal olarak. Çok doğru bence. Lanetli de olsa niye bir insanı dronela izliyorsunuz ki? Niye kameraya kaydediyorsun? Bilmiyorum yani. Çok saç. Bunlar hala saklanmaya devam ediyor. Ne olacağını çok merak ettim şu an. There you are. Oh, hiç beklemiyordum. Go go quick quick Go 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 go. go. Oh. go, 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 go. Yara run. Run run run. Hurry come on. Elinde bıçak var. Geçmiş olsun. Run, run, run. Hayır hayır hayır. Hayır. Oh, yapma. Oh, yapma. She got the knife in there. She got the knife. She's trying to get in yallah. Yallah, go, quick, hide, hide, hide. I'll try to deal with this. Abi çok kötü var. <laughs> tamam, damat, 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 pikte ben, pikte ben, pikte ben. <laughs> kapatın kapalıları kapatın. Aa, çok kötü bir yerdiler şu an. E burayı kapattınız da şuradan gelemez mi? Yok, ne patlıyor? Bilmiyorum. Ha geliyor, bak geçmiş olsun. Sizin sonunuz bence I'm so çok hazin bir son. Now is have to pay done being the ugly Oğlum konuşmayın sesiniz gidecek manyak <laughs> mısınız? Can camdan çıkmaya çalışacaklar Biraz zor gibi ama deneyin bence. <laughs> deneyin derim yani. Oturma odasındalar şu an. Bu kız hala bas bas bağırıyor ortaya çıkın diye. Aha! Aa. İki benz değil karşı karşıya yok artık. Bak kız normal konuşmak istiyormuş yani niye bu kadar zorladınız ki? Şu an ne konuştuklarını anlamıyorum ama büyük ihtimalle çözüm odaklı konuşuyorlardır diye düşünüyorum. Birbirlerine bir şey yapmazlarsa iyi. <laughs> Uçaklayacaksın hayır. Lan sen ne yapıyorsun burada kız ölecek senin yüzünden Allah kahretmesin. Bitiyor herhalde burada bir. Aa burada arabaya atlayıp kaçıyorlar en son. Kurtuluyorlar. Ama evinizde hala ne Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.